Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BARBİE bebek açacağız arkadaşlar. Böyle kutusu arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık moralim bozuk. Çünkü arkadaşlar ben bunu açtım. Bu paketimi açtım. Sonra birden video kapatıldı. Teyzem halam falan aramışlardı arkadaşlar. Bunun için telefon video çekerken kapandı. Onun için böyle kaldı. <laughs> Neyse böyle devam edeyim. Bir de makası da almıştım yanımda. Neyse arkadaşlar. Wow. Arkadaşlar. Oha, bu ne? Bu ne? Bir sürü bir sürü. Arkadaşlar ben bunu köşeye atayım. Arkadaşlar bir sürü. Wow arkadaşlar bu çok ağır. Evet, bunun içinde Barbie bebeğimiz var. Bize hangi Barbie bebeği çıkacak? Burada çok güzel sürprizlerimiz var. Arkadaşlar ben küçüklerden başlayayım. Böyle çok tatlı. Her yerde soru işaretleri var. Cidden benim aklımda kafamın içinde soru işaretleri. Ne geldi? Bu ne? Wow arkadaşlar. <laughs> Tarak ve ayna geldi. Böyle çok tatlılar Barbie bebeğimiz için. Bunu köşeye koyuyorum. Şimdi ikinci paketimizden devam edelim. Küçükten büyüğe gidiyoruz arkadaşlar. Hemen böyle açayım. Wow, bunlar ne? Neyse kurduktan sonra anlarız. Şimdi bundan devam edelim. Böyle değişik değişik parçalar çıkmaya başladı arkadaşlar. Bilmiyorum neler olduğunu. Hemen bunu da açıyorum. Paketimizin her yerinde soru işareti var. Bu ne? Wow, Barbie bebeğimize güzel bir elbise, yeşil bir elbise. Tüylü tüylü çok güzel, yumuşacık. Böyle de bir elbisemiz çıktı. Bundan devam ediyoruz. Oo, bu sert. Hadi hemen açalım. Paketlerin her yerinde soru işareti var. <gasps> Wow. Arkadaşlar buradan da büyük bir ayna çıktı. Ve çok güzel bir çekmece mi bu? Arkadaşlar bu çekmece mi? Böyle bir şey çıktı. Arkadaşlar en güzel yeri işte Barbie açacağız arkadaşlar. Nasıl bir bebeğimiz çıkacak içinden? Arkadaşlar çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Şu bunun içinden çıkacak. Şu eşyalarımızı uzağa itelim. Önemli olan Barbie bebeğimiz çünkü her yerde soru işaretleri var paketimizde. Çok şıkmış. Hadi bunu hemen açalım. Hadi. Arkadaşlar.
Zarar vermek istemiyorum. Belki saçını kesmiş olabilirim çünkü. Arkadaşlar açıyorum. Hadi 3'ten geriye sayalım. 3, 2, 1. Wow! Poşeti iyicene yırtalım. Arkadaşlar. Ya bu nedir? Bu nedir ya? Bu bebeğin güzelliğine bakın. Arkadaşlar çok mutluyum, çok mutluyum, çok mutluyum. Bakın çok tatlı bir bebeğimiz çıktı böyle. Böyle saçlarını yumuşacık arkadaşlar, saçlarına bakın. Ama birazcık yıpranmış arkadaşlar. Barbie bebeğimi banyo yaptırıyorum. Saç bakımları falan gelsin mi? O videoları çekeyim mi? Hadi yorumları yazın arkadaşlar. Saçları ipek gibi yumuşacık. Böyle tokasını çıkaralım. Tabii çıkarması da zor. Böyle. Cidden çok tatlı, çok güzel saçı varmış ya. Arkadaşlar Barbie bebeğimi beğendiniz mi? Ve çıkardım tokasını. <gasps> Arkadaşlar çok güzel saçları var. Ha, bebeğimiz tatlı değil mi? Arkadaşlar bu arada bakın bu orijinal bakın. Saçlarında hiç kellik yok bakın. Orijinal bu tamamen. Pahalıya almıştım. Kaç almıştım hatırlamıyorum bu bebeği. Çok tatlı bu. Çok tatlı. Makyajına bakalım. Böyle sade bir makyajı var. Ama arkadaşlar bebeği de beğendim. Makyajını da beğendim. Saçlarını, vücudunu da, boyunu da. Çok güzel. Saçlarına baksanıza upuzun. Çok tatlı bir bebek. Neyse biz şunları kuralım. Bebeğimiz de burada otursun. Biz şunları yaparken. Gelin buraya bakayım. Gelin, nereye gidiyorsunuz? Hemen kaçmışlar oraya. Şöyle bir koyalım bu masamıza. Şimdi ilk önce şuydu değil mi parçaları? Aynen. Şöyle taktım birincisine. Böyle ikincisine de takamadım. Ay takamadım bunu. Ha diğer taraftan. Kamera gidecekti aslında. Kamera bir türlü odaklamıyor ki ya. Bulanık bulanık gösteriyor. Arkadaşlar bu niye girmiyor? Ay. Aman girdiği kadar. Artık yapacak bir şey yok. Yok bu değil bunun, ben niye başka başka şeyler takıyorum?
Evet. Diğeri nerede? Diğer bacağı nerede? Bu muydu bu? Arkaya gideyim. Ay kamerayı ikide bir sallıyorum ya. Neyse bu kadar işte. Diğer parçası yok çünkü galiba. Arkadaşlar eksik mi gelmiş ya? Aa buradaymış arkadaşlar. Köşeye gitmiş. En köşeye gitmiş. Ben de diyorum nerede bu? Tamam. Ay böyle çok güzel oturağımız var arkadaşlar. Böyle. Çok güzel. Ay bu da gitmiş oraya. Evet. Aynamız ve tarağımız var. Böyle çekmeceyi açamadım bir türlü. Böyle çekmecemizi güzelce ne? Aynamızı ve tarağımızı koyalım. Ay çok tatlı, çok şeker. Ve şunlar çıkmıştı arkadaşlar. Bu ne? Bunu galiba buraya takacağım. Değil mi? Evet. Bunu da buraya takacağım. Bunun diğeri nerede? Neyse arkadaşlar bir şey olmaz. Muhtemelen kağıtların içinde karışmıştır. Çünkü video uzuyor yani. Bir şey olmaz. O da böyle kız. Arkadaşlar böyle çok tatlı bir setimiz çıktı. Çok tatlı bakın. <laughs> Düştü, nazara geldi. Böyle bir aynamız var. Böyle bir şeyimiz var. Hadi bu elbiseyi bari bebeğimize giydirelim mi? Hadi arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Giydireyim geleyim. Evet arkadaşlar geldim ve Barbie'mize bakar mısınız elbisesine? Arkadaşlar bu sandalye bir yerinde duramadı. Heh. Böyle bakar mısınız elbisesi cidden çok tatlı. Arkadaşlar evet saçları güzel ama birazcık yıpranmış böyle. Arkadaşlar bir sonraki videomuz şey olsun, Barbie'mize bakım yaptım. Böyle saçlarını daha da güzel yapayım. Belki sulu boyayla boyarız saçlarını. Böyle çok güzel şeyler yaparız saçlarına. Çünkü cidden saçları ne bileyim yani cidden boyamaya, saçlarını şey yapmaya kıyamıyorum. Elleseniz yani arkadaşlar yumuşacık böyle cidden hani saçını elleseniz bunun Barbie'nin orijinal olduğunu hemen anlarsanız çok gür, çok güzel. Böyle gerçek saçmış gibi arkadaşlar. Böyle çok tatlı bebeğimiz çıktı. Çekmecemizi açalım. Evet, çekmecemizin içinden tarağımı, ay aynam koptu ya. Neyse bir şey olmaz. Sonuçta size gösterdim. Çıkartabilirim yani. Böyle.
Tarak ve ayna. Hadi otur bakalım Barbie bebeğim. Senin birazcık saçını tarayacağım. Evet. Böyle taram. Evet. Canın acıyorsa çok özür dilerim ama bu saçlarını güzelce taramamız lazım. Bak dolanmış hep saçların. Birazcık güzelce tarayalım. Bu güzel saçlarını. Böyle. Ay. Özür dilerim Barbie'cim. Bakın. Arkadaşlar şu anda sessiz oldum çünkü saçının taramasına odaklanıyorum. Cidden çok güzel taranıyor. Bakın çok güzel. Hadi aynadan kendine bak Barbie'ciğim. Çok güzel olmuş. <laughs> Bak. Böyle saçların yumuşacık. Tekrardan tarağımızı ve aynamızı yerine koyalım. Çekmecemizi getirelim. Bunu da koyalım. Ve kapağını kapatalım. Çekmecesini kapatalım yani. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Bir sonraki videoda tekrardan görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.